Bediüzzaman fikirlerine pranga vurmuyor, düşüncelerini her fırsatta açıklıyor. Söyledikleri sarayın da kulağına gitmiştir. Tedirginlik duyuyorlar. Çünkü devir, istibdadı yaşatmaya çalışanlarla belirsiz bir hürriyet kavramının arkasında ölçüsüzce koşanların kıyasıya çatıştığı kargaşa devridir. Bediüzzaman, Yıldız Askeri Mahkemesi'nde yargılanıyor. Suçlamalar havada kalınca satın alınması düşünülüyor. Bir gün padişah adına Zaptiye Nâzırı Şefik Paşa tarafından çağrılıyor.
Padişah Efendimizin size mahsus selamları var. İrade-i seniyeleriyle bin kuruş da maaş bağlamışlar. Memleketinize dönerseniz maaşınız otuz liraya çıkacak. Şu kesedeki seksen altını da ihsan-ı şahane olarak göndermiş. Buyurun.
Ben maaş dilencisi değilim. Bin lira bile olsa kabul edemem. Buraya kendim için gelmedim, memleketim için geldim. Hem vermek istediğiniz rüşvet hakkı sükuttur.
Padişah iradesini reddediyorsunuz. İrade reddolunmaz.
Reddediyorum ta ki padişah darılsın, beni çağırsın, ben de doğrusunu söyleyeyim.
Bu işin neticesini kötü görüyorum.
Neticesi deniz olsa geniş bir kabirdir. İdam olunsam bir milletin kalbinde yaşayacağım. Hem de İstanbul'a geldiğim vakit hayatımı rüşvet getirmişim. Ne ederseniz ediniz. Bunu da ciddi söylüyorum. Devlete intisap hizmet içindir, maaş kapmak için değildir. Ben maaşın kabulünden mazurum.
Maarif mevzuundaki tekliflerinizi Vekiller Meclisi görüşüyor. Karar çıkınca bildirilir.
Maarifi tehir, maaşı tacil etmeniz acaba hangi kaideyledir? Neden eğitim mevzunu geri bırakırken bana maaş bağlıyorsunuz? Neden şahsi menfaatimi milletin umumi menfaatine tercih ediyorsunuz?
Seni bu diyarda yaşatmazlar.
Ben hayatım boyunca hür yaşadım. Hürriyetin beşiği olan Anadolu'nun dağlarında büyüdüm. Bana hiddet fayda vermez. Boşuna yorulmayın. İstiyorsanız Fizan'a, Yemen'e sürün beni.